Üç.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün biz bonibon deneyi yapıyoruz değil mi?
Bir. Evet. Evet. Şimdi dikelim.
Şimdi böyle tabağımıza bonibonlarımızı renkli renkli dizdik.
Hemen dikelim onu. Hemen onu dikelim.
Evet, sonra sıcak su dökeceğiz.
Dikelim. Evet.
Babamız yardımcı oluyor.
Evet.
Bakalım bakalım. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Biraz bekleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak deneyimiz. Elleme sakın. Bakacağız, evet.
Oluyor. Oluyor gerçekten. Gerçekten oluyor.
Deneyeceğiz, bakacağız bakalım.
Bakalım bakalım. Oluyor.
<gasps> Sanki biraz rengi çıktı arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Süper. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel oluyor. Lina, bak gördün mü nasıl oldu?
Ama bir şey olmamış.
Olacak yavaş yavaş. Yavaş yavaş olacak. Oo, süper arkadaşlar.
Ama bir şey oldu.
Nasıl oldu bu? Tam bir gökkuşağı gibi oldu.
Evet. Çok kuş gibi oldu.
Evet, çok güzel oldu. Ay, renkli renkli. Bir tek mavi renk sanki çıkmadı. Aslında çıktı da tam belli değil arkadaşlar.
Ama o da çıkmadı. Şimdi çıkıyor. Şurada çıkmadı. Şurada çıktı.
Çıkacak, o da çıkar birazdan. <gasps> Süper oldu.
Altından da yiyor mu çıkıyor?
Evet.
Şşş, ne yapıyorsun?
Karel de baksın. Gel bak.
Tamam. Evet bak.
Yes, evet. <laughs> Elleme sakın.
Elime bakın. Çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar.
Ben...
Tam çıktı rengimiz. Süper oldu.
Şıplama.
Karel de ağzına doldurmuş resmen. Bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ay.
Bugünlük deneyimizi yaptık.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bay bay.
Ama şimdi Barbie çıkmadı ki.
Çıkmasın.
Barbie'ninki